Bak yok dedim, göstereceğim.
Göster.
Hiçbir şey yok orada.
Ama kaplumbağa yuvaları kumun altında olur. Onlar eşelenmesin diye yapıyor onu. Bir de insanlar gelip eşelemesin diye çizmişler etrafını.
Eşeğle ne?
Yani kazmasın diye.
Hı. Ama kazmışlar gibi de durmuyor.
Allah Allah.
Gitmişler.
Bakarız şimdi.
Kaplumbağaları da orada dursun diye eğitmişlerdir.
Hayır. Kaplumbağalar ne yapıyor biliyor musun babacığım?
Ha bak.
Deniz kaplumbağaları çıkıyor. Böyle uygun yerlere yuvalar kazıyor kendilerine.
Bak hiçbir şey yok.
Tamam, bunun altında işte.
Yuvada kazmış.
Bunlar çıktığı zaman bu yuva çöküyor aşağı kadar.
Evet.
Sonra gelip buradaki zabıtalar bu çubukları kaldırıyor. Bırakıyor. Bak orada da var, ileride de var bir sürü, gördün mü? Bu tarafta da var, bak bu tarafta da var bir sürü yuva. Bakacağım mı o yuvalara da? Gidelim mi oraya?
Hayır. Aynılar zaten.
Evet. Kamerayı niye şendirdin? <laughs>
Mu görsünler?
Kumu mesela görüyor babacığım. Denize yaklaşabilirsin istiyorsan.
Denize gidelim gösterelim.
Hadi gösterelim. Denizi gösterelim nasıl.
Bu kadar güzel bir yer hayatımda hiç görmedim ama çok kirli.
Kirli değil onlar. Dursun babacığım. Evet, bazıları sigara da atmış ama. İnsanlar kirletiyor ne yazık. Ama biz ne yapıyoruz? Temiz tutuyoruz.
Kirletmiyor.
Evet. Hadi yürü bakalım.
Yine orada ayaklarımın altını temizleyeceğiz.
Nerede? Tamam, temizleriz.
Zaten suya girince çıkar gider.
Olabilir.
Su girer, o basınçtan gider.
Ha. Bak odun gelmiş.
Şöyle gidelim. Burada dünyanın en büyük odunu.
Dünyanın en büyük odunu mu? Güzel mi?
Kapanmış.
Kapanma işte, kayıt ediyor. Işığı yanıyor bak. Bir şey söylemek istiyor musun?
Bu kadar. Ha?
Videona bir şey söylemek istiyor musun?
Evet.
Söyle.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Öyle değil lan, uzak.